Bugün asıl amacımız yürümek. Tabii güzelliği de görünce insan çekmek istiyor. Ay çok güzel bunlar ya. Bunlar kasım patı mı dersin ki?
Bilmiyorum ki.
Bunun ismi ne ki? Bilmiyorum ki ben bunu, şu çiçeğin ismi.
Ben şimdi sana öğrenirim anne.
Ee, çok güzel olmuş.
Lense giriyoruz. Çekiyoruz. Ve arıyoruz.
Ha, çok güzel gerçekten de.
Hmm.
Öyle güzel ki her taraf.
Sarı çalı papatyasıymış anne.
Ha, sarı çalı papatyası. Çok güzelmiş gerçekten. Buraya yakışmış. Neyse, güzele doyum olmaz. Buradan ayrılmak lazım. Aşağılarda şey, piknik alanlar işte arkadaşlar. Çok güzel. Dudullu'ya gelirsen merkeze, Dudullu merkezde burası. Merkezden az bir yokuş çıkıyorsun işte. Kime sorsan bilir burayı. Dudullu Tepesi. Yolunuz düşerse gezin arkadaşlar. Biz asıl amacımız şeydi, yürüyüşe gelmekti ama güzelliği de görünce ben dayanamadım, çektim. Paylaşayım dedim. Bu güzellik de çekilir yani. Benim kız da yürüyor. İşte böyle yürüyoruz. Bu tepenin etrafını böyle yürüyorsun arkadaşlar. Çok güzel. Yürüyüş yolu yapmışlar. Yani yer olarak, çamlık olarak her haliyle güzel. Biraz da ön taraftan çekeceğim inşallah.